Hey, eğer Türkiye'de yaşıyorsanız ve Pocket Option brokerinin yasal olup olmadığını merak ediyorsanız, doğru yere geldiniz. Bu videoda bu soruyu cevaplayacağım ve ikili opsiyonlarla maceranıza nasıl güvenle başlayacağınızı açıklayacağım. Pocket Option, 2017 yılında kurulan ve tüccarları kopyalama, alım-satım sinyalleri, bonuslar ve çok daha fazlası gibi benzersiz özelliklerle donatılmış platformu sayesinde büyük popülerlik kazanan modern bir komisyoncudur. Daha fazlası 20 milyon tüccarlar komisyoncunun hizmetlerini kullanır. Bu nedenle platformun giderek daha fazla ülkede popülerlik kazanması ve bazılarının bu komisyoncunun yasallığını merak etmesi şaşırtıcı değildir. Peki Pocket Option ülkenizde yasal mı? Evet, kesinlikle. Komisyoncunun Karayipler merkezli olması nedeniyle herhangi bir ülkenin yargı yetkisi altında değildir. Bununla ilişkili tek sınırlama, komisyoncunun ikili opsiyonların yasaklandığı ülkelerde promosyon kampanyaları yürütemeyeceği gerçeğidir. Pocket Option ile bir demo hesabı açmak için tek yapmanız gereken, açıklamada bir bağlantı bulacağınız komisyoncunun web sitesine gitmek ve ardından sağ tarafa e-posta adresinizi ve şifrenizi girmektir. Ardından düğme ile hesabın oluşturulmasını onaylayın. Bir hesap açtıktan sonra otomatik olarak ticaret platformuna aktarılacaksınız. Açıklamadaki bağlantıyı kullanarak bir hesap açarsanız, isteğe bağlı %50 para yatırma bonusu alacaksınız. Bonusu etkinleştirmek için tek yapmanız gereken ekranın sağ üst köşesindeki sarı düğmeye tıklamak ve para yatırma yöntemini seçmektir. Çevrimiçi cüzdanları veya kripto para birimlerini kullanarak para yatırabilirsiniz. Hesabınızı doğruladıktan sonra kartla da para yatırabileceksiniz. Hesap doğrulama, bir kimlik kartı veya pasaportun fotoğrafını göndermekten ve ardından bir elektrik faturası yardımıyla ikamet adresini onaylamaktan oluşur. Alternatif olarak, adresinizi doğrulamak için bir banka ekstresi gönderebilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin. Bir dahaki sefere kadar.